Stres ve sıkıntılar insanı hasta ediyor değil mi hocam?
Şimdi Neslihan Hanım, iki faktör çok önemli. Bir %50'si obezite ve kötü beslenme. Diğer %50'si ise ruhun obezitesi. Yani
Metabolizmayı hızlandıran çay önerileriniz var mı?
var. Şimdi önce nezle grip çayını söyleyeyim.
Fark yaratan sohbetlerden merhaba. Reçetelerini çok sevdiğimiz, bugün çok kıymetli Dr.Ender Saraç bizlerle. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim Neslihan Hanım. Siz de iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Gerçekten 2-3 yıl önce sizi televizyon programımda da ağırlamıştım. Hocam hep aynısınız, hiç değişmiyorsunuz. Neye borçluyuz bunu?
<laughs> Birincisi dikkat ediyoruz, bedelini ödüyoruz. Egzersiz yapıyoruz, doğal antioksidanlar alıyoruz. Bu yeni egzozom tedavileri var, onlardan uyguluyorum. Ondan sonra damardan işte yılda mutlaka 2-3 kere hacamat, ozon, alfa lipoik asit, ondan sonra sitikolin, beyni ve vücudu genç tutucu terapiler uyguluyorum. Ama en önemlisi pozitif bir ruh halimi koruyorum.
Evet, onu zaten biliyorum. Siz ruhsal bütünlüğe de çok önem veriyorsunuz. Stres ve sıkıntı yönetimine.
Doğru, doğru.
Stres ve sıkıntılar insanı hasta ediyor değil mi hocam?
Şimdi Neslihan Hanım, iki faktör çok önemli. Bir %50'si obezite ve kötü beslenme. Diğer %50'si ise ruhun obezitesi. Yani kin, nefret, öfke, kıskançlık, işte gıybet vesaire, yani negatif duyguların hakim olduğu bir ruhta birçok bedensel hastalık da oluyor. Benim hep verdiğim bir örnek var. Müsaadenizle onu vereyim. Şimdi beden, şu elime beden diyelim. Ruh da şu parmaklarım olsun. Beden elim, ruh da at ve jokey olarak düşünün. At beden, jokey de ruh. Şimdi beden ve ruh, at ve jokey bir bütündür. At dünyanın en iyi atı olsun. En iyi Arap atı, en iyi İngiliz atı olsun. Fakat jokey 120 kilo at kullanmayı bilmiyor ve işte kötü kullanıyor. Bir jokey kendi de yapar, atı da sakatlar, at da düşer, belki de boynunu kırar, felç olur veya ölür. Tersine jokey 45 kilo, 50 kilo dünyanın en iyi jokeyi, fakat at bir gözü kör, bir ayağı sakat vesaire, o dünyanın en iyi jokeyini de düşürür, ikisi de sakatlanır. Yani beden ve ruh bir bütündür. Tıpkı at ve jokey gibi. Beden ve ruh frekansları birbirine uyumlu olmalı. Siz süper fit olursunuz, her tarafınızda hiçbirinize kırışıklık olmaz, six pack'leriniz olur veya kadınsanız şahane bir vücudunuz olur, inanılmaz olursunuz. Ama ruh kin, nefret, öfke, kıskançlık, haset, kötü duygular içerisinde olur.
O zaman ruh o olumsuz frekansıyla bedeni de hasta eder.
Bunlar da ruhun toksinleri değil mi?
Veya tabii aynı ruhun toksinleri. Ruhun nasıl toksinleri var? Ruhun da antioksidan ve vitaminleri de var. Örneğin güler yüz, şefkat, hayvanlara iyi davranmak, doğayı korumak, selam vermek, ondan sonra özellikle yetimlere, dullara, şehit ailelerine veya ihtiyacı olanlara yardım etmek, çok egoist, aşırı materyalist olmaktan ziyade daha kanaatkar olup ama çalışıp üretmek, bunlar da ruhun vitaminleri.
Hocam bunları çok kaybetmeye başladık ama değil mi?
Biz şöyle söyleyeyim, biz pozitif enerjiyi kaybettik. İki konu sanıyorum şurada bizi bozdu. Şimdi bir carpe diem modası geldi. Yani anı yaşa. Fakat carpe diem anı yaşa derken anın bilincinde olmak. Anı idrak etmek ve onu özümseyerek o anın hakkını vermektir. Yoksa carpe diem anı yaşa, yarın belki öleceğiz, hadi içelim, onu kullanalım, bunu kullanalım, işte istediğimizi yapalım, istediğimiz her şeyi olumsuz davranışları yapalım demek değil. Bu bizde carpe diem yanlış yorumlandı. Oysa eskiden toplumumuzda anı yaşarken geleceği de düşün vardı. Geleceğde para tasarruf et, bedenine iyi bak, çok işte olumsuz maddeleri kullan. Biz bu edeple büyüdük. Hatta Yeşilay da çok önemliydi. İşte ne bileyim vergini öde, yere tükürme, kırmızı ışıkta geçme. Hep böyle bütünü. İkincisi ise bireysellik ön plana çıktı. Mesela diyelim ki siz çocuksunuz, ben de babanızım. Neslihan sen önemlisin. En başarılı sen olmalısın. En güzel sen olmalısın. Sen, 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 sen. Bir tane narsizmin tohumlarını ekiyoruz. Ben önemliyim diyor. Ben mutlu olmayayım. Sonra ne oluyor? Hiçbir patronu beğenmiyor. Hiçbir işi beğenmiyor. Hiçbir kocayı veya dişi, eşi beğenmiyor. Ülkeyi beğenmiyor, dinini beğenmiyor, etnik kökenini beğenmiyor. Çünkü ben çok özelim. Nasıl olabilir ki diyor. Ben bir prensesim veya ben bir prensim diyor. Halbuki bizim zamanımızda sen değerlisin ama bütün önemlidir. Ülkene hizmet et. Ülken için çalış, vergini öde, kırmızı ışıkta geçme, yere tükürme, hayvanlara iyi davran diye hep bütüne hizmet vardı. Biz bütüne hizmet yerine sen önemlisin de bireyselleştirdik ve anı yaşa derken de onu yanlış yorumlayıp geleceğe yatırım yapma kısmını bıraktık. Dolayısıyla da çok farklı ilişkiler ortaya çıktı. Bakın kimse kocasını veya eşini %70 beğenmiyor. Veya o yüzden evlilikler çok çabuk çatırdıyor. Veya işini beğenmiyor, yaşadığı şehri beğenmiyor, hatta yaşadığı ülkeyi beğenmiyor. Oysa sorun kendinde.
Kendimizde.
Sorun kendinde, sende sorun var.
Hocam tabii bu kadar bireysellik yalnızlığı da çok arttırdı. Bu da mutsuz insanları arttırdı.
Yani biz birbirimize muhtacız. Hepimiz hepimize muhtacız ve esasında ben hep kendime şunu öğretirim. Dr.Ender Saraç, sonuçta sen bir hiçsin. Sana verildiği kadarsın. Ben kendi isteğimle daha zeki olamam. Ben kendi isteğimle daha hep sürekli doğru kararlar veremem. Yani bana atılan bir ana kader programı, yazılım programı var. Bir ana kader bir yazılım programı download ediliyor, yükleniyor size.
Mesela bu saç rengini, bu göz rengini, anneyi, babayı, bu zaman diliminde bu boyuta gelmeyi, benden dolayı, bunun hiçbirini ben seçmedim ki. Bu hepsi bana hazır olarak bir yazılım programı olarak download edildi, yüklendi ve o yazılım programını ben sadece icra ediyorum. Ama işin hani tasavvufta cüzi irade denen kısmıyla veya mikro irade kısmıyla, şimdi mesela siz de cinsiyetinizi değiştiremezsiniz. İşte ne bileyim saç renginizi, gözün doğal renklerinizi, karaciğer organlarınızı, mide, yani bütün bunları milyarlarca özellik var, milyonlarca değil, bunları değiştiremezsiniz. Ana yazılım programında bu Neslihan'ın bu boyuttaki deneyimine uygun olan bir bedenle ve karakter yapısıyla göbek kordonunuz kesildiği an start tuşuna basılıyor bu boyuttaki ruhsal tekamülünüz. Beden zaten emanet, geri dönüşüme uğrayacak. Ruh ise bütün kayıtlarıyla beraber beklemede kalacak. Ondan sonra bu bir değerlendirmeye tabi tutulacak. O nedenle zaten çok kısa bu boyuttayız. Hiç kalp kırmamak, yalan söylememek, iftira atmamak, hata yapabiliriz. Ben de hata yaptım. Ben asla mükemmel değilim. Ben de hata yaptım. Ama bunları öz eleştiri yapıp düzeltebilir ve daha iyi bir versiyonumuzu tekrar topluma sunabiliriz. Şimdi bunlara çok dikkat etmek lazım. Ama ruh, hep ısrarla onu söyleyeceğim. Ruh negatif bir bilinç halinde olduğu zaman istediğiniz vitamini alın. İstediğiniz brokoliyi, somonu, <laughs> buharda somonu yiyin. İstediğiniz avokadoyu yiyin. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Evet. Çok zor günler de geçirdiniz. Hem sessiz kaldınız hem de çok güçlü çıktınız bu dönemden.
Doğru.
Nasıl başardınız bunu?
Şöyle, şimdi her ruh bir tekamül sınavı verecek. Herkes geçmişte belki bir takım deneyimlere tabi tutulmuştur. Böyle bir durumda ben kinlenmek, öfkelenmek, işte iftira atan veya buna sahip çıkanlarla uğraşmak yerine, çünkü özünde ben tamamen masum olduğumu ve mağdur olduğumu biliyordum. Zaten doğru açığa çıkacaktır. Gerçeklerin bir gün ortaya çıkması gibi bir şey var. Öyle ben son derece sessiz kaldım çünkü hep söylüyorum. Sessizlik en büyük güçtür.
En büyük güç.
En büyük güçtür. Eğer siz sürekli birilerine saldırıyorsanız tedirgin olduğunuz ya da ya bir iftira attınız ya ortaya çıkacak. Yani kötü bir niyet var ortada.
Hı hı.
Ben kimseye saldırmadım. Kimseye bir şey demedim. Sadece bir şey dedim. O dönem olayın aslını bilmeden, özellikle ben biliyorsunuz tamamen tartışmasız ve en doğru bir şekilde beraat ettim. Hiçbir şekilde öyle bir suçun işlenmediği %100 beraat. Demek ki ben mağdurum. O zaman bilmeden etmeden sırf medyatik olmak için veya şey için çok küçük bir yüzde haksız yorumlar yaptı. Onlar bana özür borçlular.
Onun dışında ama bence Türk toplumu sizi evet gerçekten sahip çıktı.
Çok sahip çıktı bana. Çok. Yani %95 diyebilirim. Ne mesajlar, ne sevgiler, ne hediyeler, ne şeyler, inanılmaz sahip çıktılar. Ben de bir açıdan bu toplumdaki güvenilirliğimi ve ne kadar sevildiğimi test etmiş oldum.
Bu da bir deneyimdi. Yaşandı, bitti.
Bunu böyle kolaylıkla geçmeyi maneviyatınızın güçlü olmasına da atfediyor musunuz?
Bence önceden, şimdi bakın, şimdi maneviyatla ilgili, kişisel gelişimle ilgili, özellikle kişisel gelişimle ilgili birçok eğitimler alıyorsunuz, uğraşıyorsunuz bu konuyla. Testte olacaksınız. Bakalım dediklerinizi uyguluyor musunuz? O yazılım programını yükleyip, açıp uyguluyor musunuz? Yoksa sadece o kurstan bu kursa, o eğitimden bu eğitime, o inançtan bu inanç sistemine daldan dala gezip öğrenmeden mi devam ediyorsunuz? Tabii ki kolay değildi. İftira kötü bir şey. Yani iyi bir şey değil.
Evet.
İftiranın da dereceleri var. Ben hiç geçmişe bakmıyorum, öne bakıyorum. Kimseye kin dolu değilim. Kimseye iftira atmam. Kimseye ben zaten sistemde müthiş bir otokontrol var. Eğer zaten haklıysanız işte bildiğiniz gibi gümbür gümbür ortadayız. Yani Londra'ya gidiyorum. İngiltere parlamentosunda Lordlar Kamarası'nda dünya çapında çok önemli bir ödül alacağım. Bu konuyla ilgili, evet, yani şeyle ilgili ve liderlik konusunda, yani bu alanda çok önemli bir ödül ve Euronews olsun, Africa News olsun bütün dünya televizyonlarında haberlerde geçecek.
Tebrikler şimdiden.
Hoş bir şey. Onun peşine hemen dönüyorum. Dubai'de müthiş bir menü yaptım cilt güzelliği üzerine. Orada Körfez ülkelerinin çok önemli 50 kişisine bir konferans vereceğim. Oradan dönüyorum Aralık başında Bakü'de uluslararası en iyi, dünyanın en iyi ünlü doktoru ödülünü alacağım. Yani sistem böyle çalışıyor.
Size ödüller geliyor.
Yani Londra, Dubai, <laughs> Trabzon'da güzel bir şeyimiz var gastronomi üzerine. Peşine Bakü. Güzel, keyifli. Hayat bir oyun. Elon Musk şöyle dedi biliyorsunuz geçen ay. Bu dünyanın, yani içinde yaşadığımız boyutun bir illüzyon olduğuna dair elimde şüphelerim, hatta kanıtlarım var gibi bir cümle kullandı ve bunu paylaştı.
Evet.
Esasında bizim inandığımız kitapta da dünya hayatı bir oyundan ibarettir diye geçiyor. Aynen böyle bir sure var. Baktığınız zaman birçok işte Elon Musk'a demiş ki senin bu dediğin zaten Kur'an'da yazıyor demiş. Şimdi burası bir deneyim alanı. Esasında yok. Hatta biz düşünce gücümüzle kuantum düzeyinde pek çok şeyi oluşturabiliyoruz ve hatta geçmişi de etkileyip geleceği de tekrar şekillendirebildiğimize dair çok ciddi bilimsel araştırmalar var. Yani kalbinizi temiz tutun. Özellikle hayvanların kutsamasını alın. Hayvanlara yem verin, su verin, başını okşayın ama en azından kötü davranmayın. Onun dışında ağaçları kesinlikle hiçbir ağaç kesmeyin. Tabii elzem durumlar dışında hiçbir ağaç kesmeyin. Hele zeytin ağacı gibi veya böyle bilge ağaçlar konusunda çok daha yani ülkemizde çok ağaç ekmeye ihtiyacımız var. Çok orman yangınlarımız oldu.
Evet.
Devletimiz inanılmaz bir performans gösterdi orman yangınlarında. Olağanüstü gayret etti.
Ama ağaçlarımızı koruyalım. Denizlerimizi temiz tutalım. Havamızı, doğayı gereksiz yere kirletmeyelim. O zaman siz de geri kutsanıyorsunuz. Böyle bir sistem var.
Evet. Şimdi biraz da fiziksel sağlığımızdan konuşalım.
Tabii ki.
Kış kapıda. Hastalıklardan korunmak için sizce nasıl beslenmeliyiz?
Şimdi birincisi, eğer kiloluysanız ve çok spor, ağır işiniz yoksa günde 2 öğün beslenin. Gecikmiş bir kahvaltı protein ağırlıklı ama gecikmiş kahvaltı derken poğaçalar, kekler, simitler, <laughs> pastalar ve sürekli tostlar şeklinde değil.
Çok seviyoruz değil mi bunları? <laughs>
Evet, protein yani mutlaka yumurta, belki işte biraz tavuk söğüş veya yağsız bir parça et gibi, yani protein ve bol yeşillik, bol limon sıkarak C vitaminli. Ondan sonra bir parça da böyle kuşburnu reçeli marmelatı gibi veya nar marmelatı veya karadut reçeli gibi, yani mümkün olunca şekersiz ama antioksidan böyle hafif tatlı şeyler de olabilir. Yarım tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı iyi kalite bir bal olabilir. Biraz tereyağı, bol zeytinyağı, zeytin, böyle iyi bir doyurucu, protein ağırlıklı ve zeytinyağlı bir kahvaltı edilebilir. Arada bir şey yememeyi öneririm yağ yakmak için. Bu kilolu olanlar için geçerli. Akşam da hafif ve erkencene beslenilse genelde haftada bir veya iki kere kırmızı et, işlenmemiş kırmızı et. Hani böyle sosis salam gibi değil de kırmızı et ve yanmamış kırmızı et, hafif pişmiş. Haftada bir kere organik serbest gezen tavuk, haftada iki kere mutlaka balık omega 3 yönünden, haftada iki kere de bakliyat, bitkisel protein, özellikle bezelye de çok iyi. Ya kırmızı fasulye, börülce, kuru fasulye, nohut, her türlü yeşil mercimek, sarı mercimek, kırmızı mercimek, haftada iki kere de bakliyat. Bunun yanında kabuklu siyah pirinç veya ben sevmiyorum ama sevenlere kinoa veya iyi bir bulgur veya ona benzer çavdar ekmeği, tam ekşi maya, tam çay, biraz karbonhidrat ve zeytinyağlı bir yemek. Özellikle bu mevsimde işte brokoli, Brüksel lahanası, lahana, haşlanmış yani pazı, ıspanak, kara lahana, bu tarz sebzeler kombine bir akşam yemeği çok sağlıklıdır.
Metabolizmayı hızlandıran çay önerileriniz var mı?
Var. Şimdi önce nezle grip çayını söyleyeyim. Şöyle parmak ucu kadar 2-3 parça taze zencefil, iri bir tutam ıhlamur, 2-3 tane tane karanfil ve bir parça da az miktarda da yeşil çay ve kuşburnu. Bu böyle bir dakika fokurdasın, 4-5 dakika demlensin. Harika bir çay bu. Şekersiz olarak günde 2 fincan, 3 fincan içebilirsiniz. Metabolizmayı hızlandırmak içinse hem ödem çözücü hem metabolizma hızlandırıcı. Olsun mu?
Olsun.
<laughs> Tamam. Orada da bir tutam mısır püskülü, bir tutam kiraz sapı, biraz yeşil çay, biraz zencefil ve bir yaprakta avokado. Bu harika bir metabolizmayı hızlandırır. Ama kolesterolü de eritsin, damarları açsın ve de zayıflatsın diyorsanız, benim YouTube'da da formülleri var, YouTube kanalımda, Instagram'da da var.
<laughs> Var. Evet.
O zaman sarımsak çayı. Kışın hastalanmak istemeyen, tansiyonum dengelensin diyen, kolesterol, evet çok müthiştir.
Ha, sarımsak çayını ilk defa duyuyorum.
Sarımsak çayı efsane bir çaydır. Kolesterolü düşürür, damarları açar, tansiyona olumlu etkisi var. Mikropları, virüsleri öldürmeye yardımcıdır. Müthiş bir çay. Tam bir kış çayı, zayıflama, kolesterol hepsine iyi.
Doğal antibiyotiktir değil mi?
Müthiş bir çay. Nasıl yapıyorsunuz? Şöyle Parmak ucu kadar 4-5 tane zencefili 7 dakika kaynatıyorsunuz. O kaynarken bıçağın yan tarafıyla 2 tane iri veya 3 tane küçük orta boy sarımsağı hafifçe patlatıyorsunuz. Patlattıktan sonra ateşin altını 7 dakika kapattığınız an, burada iyicene büyük bir bardak su olsun. Çünkü buharla bir kısmı uçacak. Hemen o 2 iri veya 3 tane böyle hafif küçük orta sarımsağı içine atıyorsunuz. Üstünü kapatıyorsunuz. 4-5 dakika demlenecek. Sonra onların hepsini sıkıp süzüyorsunuz. İçerisine bir çay kaşığı kadar limon koyup karıştırıyorsunuz. Bunu ılık sıcağımsı olarak 2 fincan içiyorsunuz. Hem yağ eritir, hem damarları açar, hem de hastalıklara karşı korur.
Her gün içebiliyor muyuz?
Evet, günde 2 fincan. Bunu uzun bir süre 40-50 gün, 60 gün içebilirsiniz. Tabii ki aktif mide kanamanız, müthiş bir sarımsak alerjiniz gibi ekstrem bir şey yoksa. Çünkü biraz hafif acı bir çaydır. Ama çok da kokmuyor. Limon ve zencefil sarımsağın kokusunu alıyor. Müthiş bir çaydır. Sağlıklı zayıflamak isteyenler ister demin verdiğim avokado yapraklı çayı, ister sarımsak çayını, isterse dönüşümlü olarak uygulayabilirler. Ama spor, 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 spor. Ne olur yani defalarca söylüyorum, erkeklerde göbek ve bel civarı 94, kadınlarda 88 santimi geçmeyecek göbek ve bel. Geçerse şeker, karaciğer, tansiyon, hatta kanser, Alzheimer, birçok kronik hastalığın temelini atmış olursunuz ve kendi elimizle bunu oluşturuyoruz.
Hepsine davetiye değil mi?
O nedenle kışın spor şart. Tabii ki akşam geç ve ağır yememek, tok karnına tatlı yememek, bolca sıcak su içmek, tarifini verdiğim avokadolu veya sarımsaklı çayı içmek. Bütün bunların hepsi çok önemli, çok kıymetli. Özellikle beyaz un, beyaz şekeri mümkün olduğunca minimuma indirmek, tam tahılları, tam çeperli bakliyatları ve az yağlı kızartılmamış hayvansal proteini bolca tüketmek, bunlar önemli. Fakat sporsuz olmaz. Yürüyüş çok önemli yağ yakmak için ama yürüyerek kas yapamazsınız Neslihan Hanım. Kas yapmak için direnç egzersizi şart. Özellikle erkekler mutlaka üçgen vücutlu olacak. Ters üçgen değil. <laughs> Bu şekildeki üçgen mutlaka. Yani göbek ve bel civarı 94 santimi geçmeyecek. Bir tık omuzlar geniş olacak. Dik bir duruşlu üçgen vücutlu olacak erkek. Bunun için de normal bir mesela bir yarım saat tempolu yürüyüşten sonra en az bir 15 dakika squat, plank, side plank, crunch, mekik, ondan sonra plank. Yani vücut kendi ağırlığıyla bile yapacağı egzersizlerle vücut formunu korur. Ve biraz terlemek ve biraz kasları hafif zorlamak lazım. Ama siz eğer o gün ata bindiyseniz, kılıç salladıysanız, tarlada çapa yaptıysanız, yeni bir çocuğunuz oldu çekiçle işte bir inşaat yap, yani bedeni kullandıysa o erkek, o zaman zaten kasları kullanıyor. Ama bugün hangimiz ata bindi? Hangi erkek ata bindi? Hangi erkek odun kesti? Hangi erkek işte tarlada çapa yaptı? Hangi erkek bir yük taşıdı? Dolayısıyla erkekler tabii ki biraz testosteron kaybettik.
Bunun için de direnç egzersizi önemli ve erkeklere ben ginseng kullanmalarını da öneriyorum. Red ginseng yani Kore ginsengi hem testosteronu destekler bir. Bir de L-arginin erkekler için önemli. Bunlar ilaç ismi değil. Bunlar etken madde ismi.
Hı hı. Etken maddesi.
L-arginin de erkeklerin sperm kalitesi, cinsellik, testosteronun desteklenmesi gibi konularda çok faydalı. Eğer spor yapıyorsa erkek kreatin de almasında fayda var. Spordan önce de L-karnitin alırsa daha çok yağ yakar. Yani bir gıdım zahmete gireceğiz. Her yere, neredeyse tuvalete bile arabayla gideceğiz. Öyle yapmamak lazım.
Emeksiz olmuyor değil mi hocam?
Evet. Hanımefendilerimiz içinse de hanımefendileri soruyorum. Bugün tarlada çay topladın mı veya buğday tarlasında çalıştın mı, çapa yaptın mı, elde bulaşık yıkadın mı nehir kenarında, işte yük taşıdın mı, sobayı yaktın mı? Hiçbir şey yok.
Yok.
Hanımlarımızda neredeyse 2 tane market torbası taşısa bel fıtığı oluyorlar. Hanımlarımızda mutlaka yürüyüş ve en çok bayanlarda aletli pilates öneriyorum. Veya yüzme veya hafif egzersiz. Ağır spor hayır. Ağır spor sporcular içindir.
Aletli pilates yapıyorum düzenli. Gerçekten etkilerini görüyorum.
Çok iyisiniz maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok iyisiniz.
Hocam cildimizin sağlığını nasıl koruyacağız? Artık estetik çok erken yaşta başlıyor. Uygulamalar çok erken yaşta başlıyor.
Doğru. Şimdi şöyle bana soruyorlar Ender Saraç belli bir yaşın var. Hiçbir estetik ameliyat olmadı. Nasıl koruyorsun? Birincisi bol su içmek. Yeşil çay gibi antioksidanları içmek. Belli düzgün göz ve yüz kremlerini, yani her gün çiçeği sular gibi o yüz kremlerini kullanmak önemli. Yeni şimdi son A teknolojisiyle bu egzozomlu kremler var. Onların desteği olabilir. Ama lokal olarak da mezoterapi veya lokal egzozom uygulamaları çok işe yarıyor. Şimdi artık şey tartışılıyor. Çok baby face dedikleri böyle plastik bir bebek surat. <coughs> Veya hiç kırışıksız. Böyle kaşlar burada Mr. Spock gibi. Buralar o kadar dolmuş ki aşağı baktığında aşağı göremiyor. Dudaklar yandan. Şimdi ayıp olmasın da hani ördek dudağı gibi çıkmış falan. Bu dönem bitti.
Herkes birbirine benziyor.
Artık asil bir güzellik lazım. Çünkü sürekli yüze dolgu yapıldığı zaman iki tane yeri büyütemiyoruz yüzde. Her yeri şişirebiliyoruz ama gözler ve burnu büyütemiyorsunuz. Dolayısıyla gözler ve burun relatif olarak küçük kalıyor. Herkes birbirine benziyor, ifadeler birbirine benziyor deniyor. Botoksu touching dediğimiz bir dokunuş olarak yapmak faydalı. Kası dinlendiriyor ama böyle Mr. Spock gibi aşırı şey kaşlar, mimiksiz suratlar artık çok doğal kabul edilmiyor. Özellikle erkekler biz maskülen hatlarımız kaybolsun istemiyoruz. Böyle çok şişmiş dudaklar, burada şeyler.
Evet.
Yani erkekte çok şey durmuyor. Hatta artık kadında bile tartışılıyor. O nedenle bir lokal mezoterapi, işte somon ekstreleri, kalsiyum işte kişinin ihtiyacına göre ve özellikle bu lokal egzozom uygulamaları, bunların çok faydası oluyor.
Siz alternatif tıp uygulamaya başlamadan önce inanıyor muydunuz yoksa ön yargılı mıydınız?
Ben bir kere hacamat yaptıranlara kızıyordum. Ondan sonra 3 yıl hacamat yaptıranlara kızdım. Bu devirde böyle bir şey mi kaldı? Sonra baktım çok bilinçli hastalarım. Benim migrenim vardı, hacamat yaptırdım, geçti. Fibromiyaljim vardı, geçti. İşte egzamam var, Allah Allah dedim. Ağır metallerim yüksek çıkıyordu, hacamat yaptırdım, düştü diye. Baktım Bir dakika dedim, bu bilginin de ben yobazı olmayayım. Gideyim bir öğreneyim. Bir üniversiteye gittim. Kursunu aldım ki derya deniz bir bilgi. Çok kadim bir bilgi. Hiç öyle küçümsenecek bir şey değilmiş.
Bu bilgiyi dersi alanların yapması lazım değil mi şimdi?
Tabii ve doktorlar. Sonra bunun Sağlık Bakanlığı onaylı eğitimini alıp sınavlarına girip geçtim ve hacamat yapma yetkisi olan doktorlardan biri oldum. Şimdi ise bununla ilgili üniversitelerde eğitimini vesaire de veriyorum. Gerçekten müthiş bir bilgi. Özellikle bu işte tartışılan aşılar veya işte ne bileyim ağır metaller, birçok durumda fibromiyalji, egzama, migren, hormon sorunları, yorgun o kadar işe yarıyor ki ağır metallerin temizlenmesi basit, ucuz, doğal ve yan etkisiz bir şey. Ama alternatif tıp kelimesini kullanmıyoruz, doğal tıp kelimesini kullanıyoruz. Yani tamamlayıcı tıp. Yani Batı tıbbını asla reddedemeyiz.
Tamamlayıcı tıp.
Ben Batı tıbbında da bir mütehassıs hekimim, yani bir uzman doktorum. Asla reddedemeyiz. Yani bilimden şaşamayız. Fakat Batı tıbbının eksikleri de var bütüncül bakış açısında. Fitoterapiyle, ozonla, işte diğer damardan yapılan alfa-lipoik asit, sitikolin, NAT, işte glutatyon, ozon gibi uygulamalarla da çok iyi sonuç alıyoruz bunlarla. Dolayısıyla onlarla kombine olan şeyler de desteklendiğinde bu Batı tıbbı ve tamamlayıcı tıp çok iyi sonuçlar ortaya koyuyor. Ben bunları kendimde de uyguluyorum. Yani düzenli hacamat oluyorum, ozon yaptırıyorum. Mesela bugün ozonumu oldum. Sitikolin beyin ve unutkanlık için çok iyi. Bu madde kullananlarda, alkoliklerde, ağır depresyonda, unutkanlıkta, hafıza şeyinde mesela. NAT koenzim Q10'a dönüşüyor, enerji çok iyi. Glutatyon ağır metallere karşı cilt için çok iyi. Ozon zaten harika bir şey. Bütün vücuttaki mikroorganizmaları öldürüyor, enerji veriyor gibi. Ama hekim kontrolünde gerekirse kan tahlili, yani iyi bir tecrübeli hekime danışarak yapıldığında longevity diyoruz. Yani hepimiz yaşlanacağız ve hepimiz öleceğiz. Bu kesin. Ama bunları mutlaka erken yaşta ağır hastalıklar, kanserler, işte karaciğer yetmezlikleri, ağır tansiyon, şeker sorunları, Alzheimer'a başlamadan yaptığınızda bir koyup 10 alırsınız.
Koruyucu sağlık gibi değil mi?
Aynen öyle. Koruyucu, tamamlayıcı tıp diyebiliriz buna.
Yapılmayan peki yapmadığınız kitle var mı? Kimlere yapılmaz?
Tabii ki mesela hamilelere yapmayız. Ondan sonra çok ağır ve artık kaşektik olmuş ileri kanser hastalarına yapmayız. Bazı ilaçları kullanıyorsa yani çok nadir ama yapmayız ama genelde çoğunlukla yapılabiliyor, uygulanabiliyor.
Bunların peki belli bir sıklığı var mı?
Hacamat yılda 2 kere öneriyoruz. Ozon 10 seanslı bir kür olabiliyor. Diğerkinler 4 seans haftada bir yapıyor. Yani hastaya göre, kan tahliline göre, mevsime göre karar verebiliyoruz.
Peki geri dönüşler nasıl oluyor hocam? Hastaların tedavisinde nasıl etkiliyor?
Şöyle çok iyi sonuç alınıyor. Öyle olmasa zaten bu uyguları yaşatamayız. Çok iyi bir sonuç alıyoruz bütün bunlardan. Egzozomdan olsun, işte diğer bu glutatyon, ozon.
Egzozom dediğiniz nedir?
Egzozom kandan elde edilen Kesecik şeklindeki moleküller, bunlar kurye yani kargo moleküller. Tabii ki GMP sertifikalı, yani içinde işte AIDS'tir, hepatittir, genetik bozukluk olmadığı resmi raporla olmuş ve Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı bir laboratuvardan legal ve ruhsatlı olarak olunan bir ürünle işte şeyde uygulayabiliyorsunuz. Yüz için fibroblastlar, saç için yapılan işte hairzomlar, eklem için kondrozom veya exojoint. Yani hepsinin şeyleri var. Uygulandığı yere göre farklı isimleri var. O bölgeden elde edilen materyallerle güvenli bir şekilde lokal olarak uygulanabiliyor. Gerektiğinde damardan da verilebilir.
Bireysel, hastaya göre değil mi? Hastaya göre.
Hastaya göre bunlar. Şimdi şöyle, sizin bir tane takip ettiğiniz bir tane sağlıklı yaşam doktorunuzun olması lazım. Kendi için oradan bunu al, öbürkünden bunu al, oradan birisi şunu değil. Yani bir doktorun dediği kendi içinde bütündür. Biri der ki atıyorum yeşil çay içmeyin der ama onun kendi sistemi için onun bir mantığı vardır. Biri de der ki yeşil çay için der, onun da kendi içinde bir mantığı vardır. Biri der ki işte C vitaminini sadece almayın, şöyle alın der. Biri der ki yüksek doz C, ama onun bütüncül olarak beslenmesi, çayı, baharatı, fitoterapisi, bitkisel ilaçları kendi içinde bir bütünlüğü vardır. Dolayısıyla siz de güvendiğiniz bir doktoru kendinize ekol olarak seçin. Onun yönünde gidin ama kan tahlili olmadan, vücut bileşenleri analizi olmadan ve bir tıbbi muayenesi, nabız muayenesi, tansiyon vesaire olmadan ezbere bir iş yapmamak lazım.
Hocam ezbere çok gıda takviyesi tüketiyoruz.
Doğru.
Öneriler de var. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Şimdi bunların içerisinde yararlı olanlar da var ama mesela yağda eriyen vitaminler A, D, E ve K vitaminleri fazlası zarar. Siz D3 vitamini kesinlikle çok faydalı ama aşırı yüksek doz ve devamlı alırsanız D vitamini entoksikasyonu olup böbrek taşı, damar kireçlenmesi gibi ondan sonra birçok sorunlar, eklemlerde kireçlenme gibi sorunlar yaşayabilirsiniz. Veya D vitamini eksikse de unutkanlık, göbek belde yağlanma, yorgunluk, hafızada sorun, işte kilo ve bir sürü sorunlara yol açabilirsiniz. Dolayısıyla bir kan tahlili gerekir. Ben mutlaka hastamda bir vücut bileşenleri analizine bakıyorum.
Hı hı.
Hücre içi, hücre dışısı, yağ oranı, yağ dağılımı, işte mineraller vesaire ona göre veriyoruz. Onun dışında mesela ağızdan da verdiğimiz çok kıymetli şeyler var. Ayurveda tabletleri var, fitoterapi destekleri var ama kişiye özel. Yani siz gittiğinizde, şimdi biz terziye gittiğinizde ben şık bir gece elbisesi istiyorum. Omuz genişliğim bu diye değil mi terzi ölçüyor. Ondan sonra size istediğiniz göre işte ben kırmızı renk gösterişli bir gece elbisesi istiyorum. Biraz dar olsun, topuklu ayakkabı giyeceğim vesaire. Ona göre bir kumaş seçiliyor. Ona göre bir dikiş yapılıyor. İnsanda da öyle.
Evet.
Yani insanda da öyle. Biz size bakıyoruz, yaşınız, cinsiyetiniz, doğum mu yaptınız, menopozda mısınız, hormonu spiraliniz mi var, tansiyonunuz nasıl, yağ oranınız nasıl, ona göre, Neslihan'a göre bir program veriyoruz.
Evet. Bireysel yaklaşmak çok önemli.
Aynen öyle.
Sizin yakınınızda olmak gerekiyor hocam bence.
Yok, hayır, ben o kadar önemli değilim.
<laughs>
Bu konuda çok kıymetli meslektaşlarım var. Ama tabii bu konuda deneyimli bir tıp doktoru ile gitmek lazım. Şimdi Türk Ayurveda Derneği'nde kurulmak üzere bitiyor.
Oo, süper.
Evet, biz de Ocak 24-25'te ilk defa Türkiye'de Ayurveda Tıbbı kongresi yapıyoruz. Çok güzel bir bilimsel kongre olacak. Yani o da ülkemizde yeni bir çıkış olacak bu alanda.
Süper. Kitabınız nasıl gidiyor? Sağlıkla Zayıfla.
Bu son kitabım Sağlıkla Zayıfla kitabı çok iyi gidiyor. Bayağı iyi gidiyor. Yani diyelim ki bir doktora gitmeye imkanım yok. Hangi tahlilleri yaptırayım, hangi çayları içeyim, nasıl kilo veririm, örnek menü var mı da o kitap tamamen <laughs> bir rehber oluyor.
Evet, ben menüleri çok beğendim. Gerçekten öyle.
Sağ olun. Teşekkürler.
Süremizin sonuna geldik.
Sağ olun.
Hiç yetmedi. Gerçekten çok bilgilendirici bir sohbet oldu.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum.
YouTube'da ne zaman yayınlanacak heyecanla bekliyoruz.
Tabii ki, tabii ki mutlaka hemen paylaşacağız zaten.
Sağ olun.
Bir Fark Yaratan Sohbetler bölümünün daha sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.